Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdilerde Hakan Sabancı ile aşk yaşayan Hande Erçel, yer aldığı projelerin yanı sıra yaptığı reklam anlaşmalarıyla adından söz ettiriyor. Hande Erçel son olarak yüzü olduğu markanın davetinde şıklığıyla göz doldururken objektiflere verdiği pozlar olay oldu. Geçtiğimiz günler bir törende dekolteleri mor elbisesiyle boy gösteren Hafsanur Sancaktur'un poz verirken şekilden şekile girmesini tiye alan Hande Erçel sosyal medyada damga vurdu. Hande Erçel'in eski aşkı Kerem Bürsin'in yeni partneri Hafsanur Sancaktur'un taklit etmesi kıskandı mı? Yorumları da beraberinde getirdi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.